Evet, bugün ilköğretim haftası. Evet, ilköğretim haftasında evet, Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından çelenk sunma töreni yapılacak. Saat 11'de de Çiftlikönü Hacı İlbey İlkokulu'nda ilköğretim haftası programı düzenlenecek. Buradan sonra saat 11 için oraya geçeceğiz. Evet. Evet. Okul müdürleri, evet, Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı Fahri Kırmızı, evet, Tekirdağ Süleymanpaşa'da görev yapan, evet, Süleymanpaşa Milli Eğitim Müdürümüz Ebu Bekir Atilla, evet, Tekirdağ merkezdeki okul müdürlerimiz, Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Hüseyin Uzunlar, Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Ahmet Üzgün, evet, Cumhuriyet İlkokulu Müdürü, evet, Milli Eğitim Süleymanpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ebu Bekir Atilla, evet, okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz, evet, ilköğretim haftasında valilik önündeyiz. Evet.